Dışarıdan mı olması önemli? Eğer motivasyon kaynağımız kendi içimizden ise nereye gidersek gidelim, motivasyonumuz hep bizimle var olacaktır. Eğer başkalarından veya dışarıdan motive oluyorsak yine nereye gidersek gidelim beklentimiz karşılanmadığından motivasyonumuz düşecektir. Öyleyse her daim motive olduğumuz günlere niyet edelim. Motivasyonumuzun hiç bitmediği, yüzümüzün hep gülümsediği, sevdiklerimizle birlikte yaşamdan keyif aldığımız güzel bir günler diliyorum sevgili arkadaşlar. Sevgi ve saygılarımla hepinizi kucaklıyorum.